Ya bu Karlos nerenin ismi lan?
Karlos. Brezilya'da olması lazım abi.
Ha, değil mi? Roberto Carlos. Şey var, Çakal Carlos var bir de. Bu oğlana niye Carlos diye isim koymuşlar ki? Ben onu vurmadan önce bir sorayım.
Tamam abi, hatırlatırım.
Bak, bu akşam pavyonda önce bir güzel eğleneceğiz. Ondan sonra işimizi halledeceğiz. Hele ver bakayım bir avuç kuru kayısı. Müzik de aç.
Aa. Kız, vallahi pavyon pavyon dedikleri buymuş. Çok güzelmiş. Arada bir gelsek ya.
Anne pavyona mı yükseldin şimdi gerçekten?
Ama ne var be? Ne var? Anan hiç evden çıkmasın değil mi? Otursun mabadının üzerine biblo gibi evde. Hayatımda bir kez bara gittim demediğini bırakmadın Ceyhun.
Yenge, yine o şotlardan içecek misin?
Fatma abla bir şey soracağım sana ya. Sor. Bu eczane çantasının içinde ne var? Allah aşkına söyle hadi.
İlaçlarım var Ceyhun. Biz yaşlıyız. Senin gibi delikanlı mıyız?
Ya.
Kandemirler nerede? Bizim yerimiz nerede ki?
Kız yazmışlar ya işte Şehriban Bıyıkoğlu ve ailesi diye. Ay insan bir onore oluyor vallahi ismini görünce böyle bir şey oldu.
Hadi hadi girls night out hadi.
Ama Maşuka aşkım yazabilirdi.
İşte Nevizadeler.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna, sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe. Mehtap senin o güzel yüzünde, seyretsem ne olur senin dizinde. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna, sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe.
Senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe.
Bravo.
Ben bu şarkıyı dedem Gazanfer Nevizade'ye ve ekmeği için onuruyla pavyonlarda şarkı söyleyen tüm kadın arkadaşlarıma armağan etmek istiyorum.
Seninle gurur duyuyorum, gurur.
Kurban olurum.
Esra, soda söyleyeyim mi? Ha, hazımsızlık yapma dedim. Esra. Ya şakaydı, tamam hadi. Esra.
Tschüss Esra. Kandemirler gelecek mi masamıza? Ceo, Ceo, Kandiler gelecek mi masamıza?
Gelirler herhalde Maşuka.
Sen bekle burada.
Çok seksiydi Kandi.
Nasıl? Memnun kaldınız mı?
Ağzınıza sağlık, harikaydı.
Size yardım edelim eşyaları taşımakta, yoruldunuz zaten.
Hiç gerek yok, hallederiz biz.
Olur mu? Evet, yardım edelim abicim.
O zaman bunu bunun içine koyarsanız.
Koyayım.
Eğlendiniz ama değil mi?
Aa, çok eğlendik.
Ne kadar güzel bir kolyeymiş bu da.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bunu bunun içine koydum. Herhalde başka bir şey yok.
Yok yok.
Tamam.
O zaman uğurlayalım sizi.
Tamam mıyız?
Arabaya taşıyoruz herhalde. Aldım aldım.
Tamamdır.
Ferdi kaseti aldı. İşlem tamam. Mahalleli ne güzel ders verdi değil mi Esra'ya? Haddini bildirdi. Kapak olsun ona.
Abim sen ne güzel bir adamsın ya. Ya siz ne acayip, ne muhteşem insanlarsınız. Ben var ya, bunu hayatım boyunca unutmayacağım abi ya.
Ya Karlos'u da kutlayalım, bir arasana.
Arayayım abi.
Alo. Yarenim. Yarenim. Tuvalete geldim kız. Tamam geliyorum hemen geliyorum. Hadi baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?